Merhaba arkadaşlar. Bugün size OneNote'ın farklı bir özelliğinden bahsedeceğim. Aslında bu Office 365 ile ilgili bir şey daha çok. Şimdi arkadaşlar OneNote'da Notebook Class diye bir özellik var. Bu özelliği kullanabilmeniz için ya bir okul ya da bir iş mail adresinizin olması gerekiyor. Ben kendi üniversitemkiyle girdim. Aynı zamanda işle de girebilirdim ama girmedim denemek amaçlı. <clears throat> Öncelikle Google'da OneDrive Business olarak arattığınızda şu şekilde bu sayfaya giriyorsunuz ve bu sayfada denemek için başlayın butonuna tıkladığınızda sizi bir account sayfasına gönderiyor. Yani giriş sayfasına gönderiyor. Ardından <clears throat> şu an ben giriş yaptığım için burası gelmiyor. Şöyle göstereyim ben size çıkış yaptıktan sonra. Şu an bunlar daha yeni giriş yaptığım için şu an kuruluyor gözüküyor. O yüzden çıkış yapmayayım. Şöyle söyleyeyim kısaca. Bir login sayfasına gidiyorsunuz ve buradan sonra sizden mail adresi ve şifre istiyor. Üye olmanız için herhangi bir buton yok. Oraya sadece işinizin bir mail, iş yerinizin adresi varsa veya okulunuzun mail adresi varsa onu girerekten bir sonraki ekrana geçebilirsiniz. Sadece onu girmeniz gerekebilir ilk kutuya. Ondan sonra zaten sizi direkt yönlendiriyor. Ardından normal herhangi bir siteye üye olur gibi sizden bilgileri istiyor. Ad, soyad, okulunuzun mail adresi, telefon adresi gibisinden. Ve daha sonra üyeliğiniz tamamlanıyor. En son olarak bu sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Ve bu sayfada da artık biz OneDrive'ımızı, daha doğrusu OneNote'ımızı OneDrive üzerinden kullanaraktan bir sınıf ortamı yaratacağız burada aslında. Bunu da ilerleyen dersimizde daha çok değineceğiz. Sadece bu dersimize giriş olarak biraz bahsetmek istedim OneNote Class'ta. İlerleyen dersimizde daha detaylı olarak bunlara değineceğiz. Yani OneNote artık bir seviye daha üste çıkarak bunun etkileşimini daha iyi bir şekilde kullanarak sınıfta daha etkili bir ortamda bunu kullanmaya sağlayacağız. O yüzden arkadaşlar bu dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.